Evet. Elif Beren'e meydan okuyor. <laughs>
Ay kaçtı. Koş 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 koş. Seni ısırırım, şu bacaklarını ısırırım. Koş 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 koş. Seni o iki dişini. İki, helal helal helal. Tamam. Baba bekliyor bak.
Baba.
Sen bekliyor musun? Sen istiyor mu? Sen rüzgar mı istiyor? Sen rüzgar mı istiyor?
Havuzda sana doğru yüzüyor böyle. Ayakta.
Yakıştırmıyor zaten.
Yap bakayım. Unuttu. Kızım. Gel. Oh. Seri seri. Seri seri.
<laughs> Allah Allah. Aa, öbürü de burada. Onunla yatırsana yan.
Elif'i de yatırsana buraya. Aynısı olacak vallahi aşkına. Koş koş.
Buna yakışacak mı acaba?
Koş koş koş. Yakışır yakışır. Dur bekle. Koş koş. Ay, tepki versene kız.
O şu an aa.
Babam oradan.
<laughs>
Kız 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 kız. Allah! Bunların rüzgara ihtiyacı varmış ya. Yalnız ben de kollarım pas yaptı. Kız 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 kız. Elif, serinle bebeğim. Oo, oo, oo.
Bak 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 bak, o da hareketleniyor, gördün mü?
Serinle kızım. Allah! Lan bunlar ölüyor mu sıcaktan? Kızım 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 kızım. Anan iki ay bir saat daha az gezecek, oh yaşasın. Oh, oh. <laughs> Lan ben akşama kadar yaparım bak ama ha.
<laughs> Sabahki mamayı harcadı şu anda. <laughs>
Bak bak o da orada görüyor yapıyor. Bu da var ya, ona yapmayınca hemen bekliyor. Bekle birazcık, biraz dinlen bebeğim. Elif. Sıra sende. Elif. Baba baba beni bekle. At kızım at.
Lan Ceyran.
Bak bekliyor şu an, beklemekten sıkıldı.